Bana aşağıda var.
Ama orada var, aşağıda var.
Muhammed şurada var dedi.
He, aşağıda gölet gibi bir yer var.
Burada. Bence kuş yok.
<laughs>
O kuş o suyu buluyor kardeş. Kefenin ağacın dibinden çıkıyor böyle. Bir yalak yukarıda var, bir aşağıda akıyor ondan. <clears throat> Ne onun adı şey. Su.
Büyük suyunu keseyim mi?
Şu mevsim olmuş canlı yani.
Kes abi.
Hı?
Kes.
Kesme.
Su çok canlı. Yani gizlenecek yeri var, açık alanda var.
Her yer var, her yer kefen.
Bok yok ya, bir tane bok yok onda.
Şu kayalıkların orada var bacanak da bu.
Ama bıldıçına geldiğimizde böyle amına koydum.
Uçmuyor.
O Engin'den mi kaldı?
Ya elinde kaldı ama burada su var. Orada yani kamufle olacağı bir yerde su varken ne götümüz siktirecek yani.
Su yok aşağıda.
Yaylım aşağıda.
Bilmiyorum ben. Götüme kadar tiken battı zaten.
Gerçek mi? Ben temizlerim.
Açayım da dişinden temizle.
Tamam.
Soğuk diye bir de tişört giydik aptal amına koyayım. Adam şaştı.
İçlik giydim amına koy.
Mehmet abi amına.
Mehmet abi en aşağıda.
Götümün arası şart.
Nereden geliyor en tabandan?
Abi. Koyun mal ama mal ayak basmadık yer koymamış bacanak. Her yer mal boku.
Yukarısına mı gidecek, aşağısına mı, yanlamasına mı?
Şuraya toprağa kaldı. Bunun hastalanlar gelsin de hocam.
Bir B planı yapak. <laughs> C D diye gideriz oradan. <laughs> Plan tutar.
Abi burada kekliğin uçmaması. Al. Yok lan çiçeğim amına koyayım. Kefenin çiçeğiymiş. <laughs> Uçursun da bir yerden amına koyayım.
Biz onu buluruz.
Nereden uçurdu çok önemli değil. Yeter ki bir göre kadar.
Sen git oraya, sen uçur amına koyayım.
Hocam bu ne lan? Ya koy işte amına.
Ben çıkayım hadi.
Yapın.
Ateş oldu sokakta oldu.
İnşallah o nerede bu? Kızım.
Adam sesi nereden geliyor acaba?
Adam sesi geliyor.
Ananı sikeyim. İt nasıl kendine geldi görüyor musun biraz?
Gel.
Ne bir amına koyayım sallamıyor.
Geç kızım geç. Çekil. Ah! Abi bu kamera bizde çekiyor mu?
Evet.
Ne diyordun? Zeki Müren de bizi görecek mi?
<laughs>
O Pro'ya başlayayım. Bu ondan iyi çekiyor.
Ya da bu biraz tuzlu ya.
Şey e, amına koyayım şitleri yok tüve giyeyim mi?
Kırmızı yanarken çekiyor mu?
Sövme lan.
Şu an çekiyor mu bizi?
Hı?
Aynen abi. Arkayı da çekiyor şu
Tüve giyeyim mi?
Ne şey
an.
Az çok az.
hareketli mi?
Hangisi?
Ee, üç yüz altmış derece.
üç yüz altmış derece dönüyor mu?
He.
Çağrı'nınki mi?
He.
Benimki de hafif.
<laughs> Akşam yaparım sana atarım abi.
Benimki de öyle. Yok seninkini biliyor.
Evet.
Bu ağırla ben pozo hepsinden hafif ama otomatiklerden de hafif.
He. Emniyet alınca sen ne diyor?
Emniyette tüfeğimiz.
İt mit basmasın amına çeker.
<laughs> Taklar hepimiz bir yere gider. Kendi de bir yere gider.
Nereye gideydik amına kodumu var mıyız da orada?
Gene bulurduk orada bir şey.
Nasıl diyeyim şöyle mera var işte amına koyayım. Yaratak mı?
Valla Mera süpermiş de.
Mera iyi abi.
Ama
Nazo mu yaptın abi?
Hı ha.
<laughs> Ucuz yollu ekonomik içecek. <laughs>
Yok lan. Karadut şeyi. Bakmadı. Şekerimiz düşerse içerik yani.
Ortak akşam Hüseyin abim konuşuyor.
Hı.
O Elazığ'a gidiyor ya bak.
Durun hele.
Daha ne kadar duracak?
Dur fermaya durduk hepimiz bir.
Ha.
Mehmet abi var ya amına koyayım.
Mehmet abi şurada.
Nerede?
Efendim tatlım. Kanka su deposunun orada seni bekliyor.
Tam üstünde işte.
He. Nereye geçtiniz? Lan. Lan bunlar şurada ses gelen onların sesi lan.
Ya biz de sizi bekliyoruz ha.
Biz de hepimiz fe fermaya durduk, hepimiz seni
Yok lan. Mehmet abi şimdi çıkıyordu daha yeni çıkıyordu.
Şöyle geç abiler abi önden.
dinliyor.
Hacı, yanlış yere koyuyorsun hacı.
Şuradan çıkıyordu lan adam. Ne çabuk kaçtı sıradan.
Ben diyor gittiğim mera diyor su yönünden var
Kulağa koymadım.
Arabadan tarafta.
diyor ama diyor hani
He.
aha şurada ya adam.